Bu videodaki Karadeniz'e düşen dokuz yüz altmış yedi uçuş numaralı uçağın hikayesi resmi kaza raporlarına göre hazırlanmıştır. Videodaki animasyonların tamamı Bir Pilotun Gözünden kanalına aittir. Tarih üç Mayıs iki bin altı. Ermenistan merkezli olan bir havayolu firması Armavia Havayolları, Ermenistan'ın başkenti Erivan'ın batısındaki Zvartnots Havaalanı'ndan Rusya'nın Karadeniz kıyısında bir tatil kenti olan Soçi'ye uçuş planlamaktaydı. Ermenistan'dan kalkış yapacak uçak Karadeniz'i geçerek Rusya topraklarına varış yapacaktı. Uçuşu gerçekleştiren uçak dünyanın en güvenilir uçaklarından biri olan on yaşındaki bir Airbus A üç yüz yirmi iki yüzdü. Uçağın kuyruk numarası ise Echo Kilo üç iki sıfır sıfır dokuzdu. Kalkışı gerçekleştiren uçak kısa süre içerisinde seyir irtifaları olan otuz dört bin fit yüksekliğe ulaştı ve Karadeniz üzerinde rotasında yol almaya başladı. dokuz yüz altmış yedi uçuş numaralı uçağın kaptan pilotu kırk yaşındaki Grigor Grigoryan'dı. Çeşitli Rus yapımı uçaklarda pilotluk yapan kaptan pilot yirmi yıllık uçuş tecrübesiyle tecrübeli sayılabilecek bir pilottu. Toplamda beş bin beş yüz saate yakın uçuşu bulunmaktaydı. Fakat videonun sonunda yapacağı hatanın mantıklı bir açıklaması bulunmamaktaydı. Kaptan pilot uçtukları uçak ailesi olan A üç yüz yirmilerde uçmaya yaklaşık iki sene öncesinde başlamıştı. Kaptanın sağ koltuğunda kaptana göre genç bir pilot olan Arman Daytyan oturmaktaydı. Onun da iki bin iki yüz saat uçuş tecrübesi bulunmaktaydı. Ermenistan'da uçağa dört çocuk, bir bebek, sekiz kabin ekibi ve yüz yetişkin yolcu ile birlikte toplamda yüz on üç kişi binişini gerçekleştirmişti. Ermenistan'dan kalkan ve Karadeniz üzerinde seyreden uçak gideceği yer olan Soçi'ye oldukça yaklaşmıştı. Pilotlar Soçi'de bulunan hava trafik kontrolörü ile ilk irtibatı saat yirmi bir onda gerçekleştirdi. Yaklaşık altı yedi dakika boyunca iletişimi sürdüren pilotlar güncel hava durumu bilgisini alarak bölgedeki hava durumunun uygun olmadığını öğrendiler. Anlık olarak pilotlar kalktıkları havaalanına Ermenistan'a geri dönmeye karar verseler de tekrardan kule görevlisiyle bağlantı kurarak istasyonda en son gözlemlenen hava durumunu sordular. Kontrolör bulut tabanının beş yüz fitte olduğunu ve üç bin altı yüz metre görüşün olduğunu söyleyince Rusya'ya, Soçi'ye devam etmeye karar verdiler. Halbuki onları bekleyen hava durumu iyiye gitmeyecek, daha da kötüleşecekti. Aradan yaklaşık yarım saat geçti. Airbus A üç yüz yirmi on iki bin fitten alçalmaktaydı ve uçağın Soçi'deki radar ile de bağlantısı kurulmuştu. Kontrolör tarafından artık radardan da takip edilmekteydiler. Saat gece onda kontrolör pilotlara bulundukları pozisyonda alçalabilecekleri minimum irtifa olan altı bin fite kadar alçalışa serbest olduklarını söyledi. Ayrıca hava trafik kontrolörü havaalanındaki sıfır altı numaralı pist için en son hava durumunu ve rüzgar bilgisini tekrardan iletti. A üç yüz yirmi uçağını bir süre beklemeye aldıktan sonra piste son yaklaşma aşamasına girmeden önce iki bin fite kadar alçalışa serbest olduklarını söyledi. Uçak son yaklaşmaya giriş yapmak için dönmekteyken yağmur başlamıştı. Aniden başlayan yağmur sebebiyle Yardımcı pilot stres olmuş ve yüksek sesle konuşmaya başlamıştı. O esnada Soçi kule görevlisi tekrardan pilotlara bağlanarak görüşün dört kilometre olduğunu ve bulut tabanının hala beş yüz fitte olduğunu söyledi. Hava koşullarının değişmemesi, hala olumsuz kalması sebebiyle pilotlar aşırı tepki göstererek küfürlü şekilde konuşmaya başladılar. Kendi aralarında kulenin verdiği hava durumu raporunu küfürlü şekilde üç dakika boyunca tartıştılar. Kokpit içerisinde yaşanan hararetli ve küfürlü bu tartışma pilotlar üzerindeki strese ekstra katkıda bulunmuştu. Kaptan pilot saat onu sekiz geçe yardımcı pilota flapların açılması talimatını verdi ve hemen ardından yine küfrederek kontrolörün verdiği bilgileri umursamamasını söyledi. Bu aşamada flapların açılışının ardından ekip iniş takımlarını da indirdi. iki dakika içerisinde pilotlar kuleye inişe hazır oldukları raporunu verdi. Kule görevlisi yanıt olarak havaalanından on nokta iki mil, neredeyse yirmi kilometre uzakta olduklarını, ayrıca altı yüz fitte onları bekleyen bir bulut tabanı olduğunu ve yatay görüş mesafesinin dört kilometre olduğunu bildirdi. Konuşmanın sonunda ise kontrolör pilotlara iniş müsaadesi verdi. Ancak bu aşamada hava daha hızlı şekilde bozulmaya başladı ve otuz saniye sonra kontrolör pilotlara bulut tabanının üç yüz fite kadar indiği raporunu verdi. Alçalışı ve yaklaşmayı durdurmaları gerektiğini söyledi. iki bin fite tırmanarak sağa dönüş yapmalarını istedi. Videoya kısa bir ara verelim. Kanala abone olup videoları beğenerek bize destek olan herkese çok teşekkür ederiz. Desteğiniz her geçen gün daha geniş bir kitleye ulaşmamıza ve daha fazla içerik üretmemize sebep oluyor. Şimdi Karadeniz'e düşen dokuz yüz altmış yedi uçuş numaralı uçağın hikayesine geri dönelim. Pilotlar hemen gaz kollarını açarak uçağa kalkış komutu verdiler ve tırmanmaya başladılar. Fakat flaplar, slatlar ve iniş takımları tamamen açık halde kalmıştı. Normal şartlarda pas geçme aşamasında pilotların bunları toplamaları gerekirdi. Birkaç saniye sonra kokpit içerisinde speed, speed, speed uyarıları duyulmaya başlandı.
Speed, speed, speed.
Bu uyarı uçağın takatinin oldukça azaldığını ve hız kaybettiklerini, havada tutunabilmek için hıza ihtiyaçları olduğu anlamına gelmektedir. Kısaca pilotların hız kazanmaları için bir an önce harekete geçmeleri için bir uyarıdır. Bunu duyan pilotlar take off ve go around'un kısaltımı olan TOGA düğmesine bastılar. Bu düğme motorların normalin üstünde performans göstererek çalışmasına sebep olarak bir an önce irtifa kazanılması için kullanılmaktadır. Hemen ardından pilotlar otomatik pilotun tuhaf davrandığını fark ederek otopilotu devre dışı bıraktılar. Pilotlar alçalma aşamasındayken kaptan pilotun otopilotun alçalış oranını beğenmemesi ve otopilotun girdilerinin hatalı olduğunu düşünmesi de otopilotu devre dışı bırakmalarına katkıda bulunmuştu. Kaptan pilot otopilottan çıkmış olan uçağa sağ kumanda vererek uçağı sağa yatırdı. Bu noktada otopilota güvenlerini kaybeden pilotların stresleri daha da artmıştı. Sağa dönüşün ardından iki pilottan birinin ayağı sağ rudder pedalında kalmıştı. Bu durum uçağın sağa doğru yatış yapmasına ve yatıştan çıkamamasına sebep olmuştu. Bulundukları durum için oldukça gereksiz bir hamleydi. Bu aşamada hava hızları çok fazlaydı. Hava hızının fazla olması pas geçtikten sonra açık kalan flaplara zarar verebilir ve uçağın yüzeyindeki parçaların kopmasına bile sebep olabilirdi. Tüm bunlar olurken uçak sağa yatmaya devam etmekteydi.
Ardından pilotlar uçağın flaplarını birinci kademeye on sekiz dereceye kadar kaldırdılar ve kaptan uçağın burnunu anlamsız bir şekilde on bir dereceye kadar aşağıya indirerek uçağın daha da alçalmasına sebep oldu. Bunun üzerine zaten sağa yatmış olan uçağa kaptan pilot yatışı daha da arttırarak durumu kötüleştirdi ve uçağın otuz dokuz dereceye kadar sağa yatmasına sebep oldu. Tonlarca ağırlıktaki uçak içerisindeki yüz on üç kişiyle birlikte kilometrelerce hızla altlarında bulunan Karadeniz'e doğru alçalmaktaydı. Bu aşamada yer yaklaşım ikaz sistemi Ground Proximity Warning System uçağın yüzeye çok yaklaştığı ile ilgili pilotlara uyarı vermekteydi. Yardımcı pilot durumu toparlamak için doğru bir komut girerek sağa yatmakta olan uçağa sol komut verirken kaptan pilot tam tersi yardımcının hamlesine karşı sağ komut vermekteydi. Ekrana her iki pilotun girdiği komutlar gelmektedir. Pilotlar kilometrelerce hızla denize doğru alçalmakta olan uçağı kaldırmaya çalışsalar da çabaları yetersizdi. Airbus A üç yüz yirmi uçağı içerisindeki yüz on üç kişiyle birlikte saatte iki yüz seksen beş mil beş yüz otuz kilometre hızla suya çakıldı.
Hundred above, ninety, eighty, seventy, sixty, fifty, forty, thirty, twenty, ten, retard, retard.
Tam olarak saat yirmi iki on üçte dokuz yüz altmış yedi uçuş numaralı Airbus Soçi Havaalanı'ndan ilk pas geçişinin ardından denize çakıldı. Kilometrelerce hızla yaşanmış olan çarpma sonucu uçakta parçalanmalar yaşanmıştı ve uçak enkazı Karadeniz'in yedi yüz metre derinliğine kadar batmıştı. Uçaklarda bulunan uçağın darbe alması sonucu konumunun tespit edilmesi için sinyal yayan bir sistem olan Emergency Locator Transmitter acil durum sinyallerini yaymaya başladı. Fransa'nın uçak kazalarını araştırmadan sorumlu olan kurumu bölgeye giderek kazayı aydınlatmak için uçak enkazı içerisinden yedi yüz metre derinlikten uçağın kara kutularını yüzeye çıkardı. Her iki kara kutuyu da incelemeye aldılar. Kokpit ses kayıtlarına ulaştıklarında havaalanına yaklaşıncaya kadar uçuşun olaysız geçtiğini fark ettiler. Ayrıca her iki pilotun da Airbus A üç yüz yirminin otopilotuna yeterince hakim olmadıklarını, bilgi yetersizliği olduğunu fark ettiler. Kaptan pilotun otopilotun alçalma oranını beğenmeyip yetersiz bularak durumdan rahatsız olduğu kokpit ses kayıtlarından anlaşılmaktadır. Yazılan kaza raporunda otopilottan alınan verilerin doğru olduğunu, bilgisayarın uçağın alçalma oranını doğru hesapladığını belirttiler. Fakat kaptan pilotun alçalma oranını yetersiz bularak durumdan rahatsız olduğunu ve duruma müdahale ettiğini belirttiler. Bunun sebebini de kaptanın olumsuz hava koşullarından bir an önce kurtulmak için inişi hemen gerçekleştirmek isteyerek daha hızlı alçalış yapmak istediğini veya kaptanın bu uçaktaki otopilotun çalışma prensiplerine yeterince hakim olmadığını yazdılar. Peki pilotların otopilotta olan uçağı otopilottan çıkarıp yatış yaparak uçağı denize düşürmesinin sebebi neydi? Kazanın tam olarak sebebi bilinmese de araştırmacılar gece uçuşu yapıldığı için pilotların karanlıktan dolayı dışarıdan herhangi bir görsel referans sağlayamadığı ve bir tür yanılgıya kapıldıklarını, bu yüzden kaptanın uçağı sağ tarafa doğru yatırdığını söylediler. Bu durumda pilotlar uçak aletlerine bakmamış olmalıydılar. Ardından uçağı kurtarmak için doğru müdahalede bulunan yardımcı pilotun çabası da boşuna gitmişti. Çünkü kontroller kaptanın tarafındaydı ve yardımcı pilot devralma düğmesine basmamıştı. Bu yüzden her iki pilotun verdiği komutlar aktif olmuştu. Her iki pilot da ters kumanda verince uçak yatıştan çıkamayarak düşmesi kaçınılmaz duruma gelmişti. Kısacası verdikleri ters komutlar birbirlerini nötrlemişlerdi.
Normal şartlarda bu durum uçağın bilgisayarı tarafından pilotlara uyarı şeklinde verilir. Fakat yere çok yaklaşmış olan pilotlar öncelik olarak yer yaklaşım ikaz sisteminin sesini duymaktaydılar. Ve bu yüzden pilotların hiçbiri uçakta ikili giriş yaptıklarını bilmiyorlardı. Özetle kazanın raporunda olumsuz hava koşullarında dokuz yüz altmış yedi uçuş numaralı Airbus A üç yüz yirminin Soçi havaalanından pas geçtiği esnada pilotların otopilotu devre dışı bırakması, ardından kaptan pilotun durumsal farkındalığını kaybedip büyük bir hata yaparak uçağı Karadeniz'e doğru düşürmesine neden olduğu yazıldı. Kazaya katkı olan nedenler arasında da yardımcı pilotun göstergeleri yeterince takip etmemesi, zamanında kumandaları devralmaması ve iki pilotun da yer çarpışma ikaz sistemini yeterince ciddiye almaması olduğu yazıldı. Kazada hayatını kaybeden dokuz yüz altmış yedi uçuş numaralı Airbus A üç yüz yirmi uçağının içerisindeki yüz on üç kişinin anısına.